İçerisinde bulunduğumuz sera sadece hidrojen plazma kombi ısıtmayla ısıtıldı. Kombinin elektrik ihtiyacı da güneş enerji santrallerinden elde edilen elektrikle sağlandı. Sera ısıtmasında çevre dostu, herhangi bir karbon salınımı olmayan, yani karbon salınımı sıfır olarak ifade ettiğimiz bir yöntem denendi. Şu ana kadar elde ettiğimiz veriler mevcut kombiyle bu işin sürdürülebilir ve düşük ekonomik maliyetle yapılabileceğini sağlaması yönünden güzel sonuçlar verdi. Kullandığımız sistemin en büyük avantajı güneş enerji santrallerinden yıl boyu elde edilecek elektriğin bir kısmının sera ısıtmasında kullanılması. Sera ısıtmasının yapılmadığı dönemlerde GES'ten elde edilen elektrik enerjisinin seraların diğer enerji giderlerini karşılamak bakımından avantaj sağladığını gördük. 216 metrekarelik bir alan için 30 kW gücünde bir ısıtma kapasitesine sahip kombi ile yaklaşık 150 gün boyunca istediğimiz optimum koşullarda gece ısıtmasını ve gündüz ısıtmasını yaparak üretimimizi sürdürdük. Diğer alternatif yöntemlere göre çok daha düşük bir enerji harcamasıyla seraların ısıtması gerçekleştirildi. Temel mantığımız şu: GES'in yaz ve kış aylarında en yüksek randımanla kullanılmasını sağlamak. Dolayısıyla da biz şu andaki seramızda bunu kış aylarında kullandık. Yaz aylarında da GES'ten elde ettiğimiz elektriği sera soğutmasında kullanarak yapılan maliyetin çok daha etkin bir şekilde kullanılmasını sağlayacağız.